Herkese merhabalar. Çağ Aşan Eczacılar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Eczacı Nazmiye Er. Bu videoda sizlerle tıbbi papatya hakkında konuşacağız. Tıbbi papatyanın Latince ismi Matricaria recutita olup Asteraceae familyasına ait karakteristik otsu bir kokuya sahiptir. Önemli bir tıbbi ve aromatik bitkidir. Uzun süre çiçek açan tek yıllık bir bitkidir. Türkiye'de doğal olarak yetişmektedir. Tıbbi papatya ile Rumi papatya birbirine karıştırılmamalıdır. Tıbbi papatyanın sarı çiçek başı koni biçiminde olup içi boştur. Tıbbi papatya uykusuzluğa karşı aynı infüzyondan gece yatmadan önce bir bardak içilir. Akne durumunda bu infüzyonla yüz yıkanıp kurulanırsa cildi temizler. Romatizma ağrılarına karşı zeytinyağında on on beş gün kadar bekletilen çiçekleriyle elde edilen özütü ağrılı yerlere uygulanabilir. Çiçek durumu başları çiçek açmadan önce toplanarak gölgede kurutulur. Çay halinde sabahları aç karnına bir bardak içilebilir. İdrar çoğaltıcı, iştah açıcı, yatıştırıcı ve gaz söktürücü etkilere sahiptir. Yaraları iyileştirici olarak aynı dekoksiyon yaralara dıştan kompres olarak uygulanır. Arpacık, aft, regl ağrısı, bebek gazı, sinüzit, ateş ve güneş yanıkları, bebeklerin diş çıkarmadan sonra incinen diş etleri, yaraların iltihaplanmasını önlemek ve çabuk kapanmasını sağlamak, migren, uykusuzluk, egzama ve ülser üzerine etkili, şifalı bir bitkidir. Lakin kullanılırken dikkat etmek gerekir. Çok fazla tüketildiğinde kişide yorgunluk, halsizlik ve uyku hali görülüp mide bulantısı veya kusma gibi yan etkiler ortaya çıkabilir. Tıbbi papatya hakkındaki kısa bilgilendirme videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bizi takip etmeyi unutmayın.